Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kanal konseptimi daha önceden otomobillerdi, sonra motosiklet geldi ve en sonunda doğa sporlarını da birleştirdim. Daha kapsamlı bir kanal haline getirdim malumunuz. Şimdi bu doğa sporlarından özellikle de en popülerlerinden biri olan kış sporları. Kış sporlarında da snowboard yapacağız arkadaşlar bugün. Bu snowboard yapmak için de Çağrı arkadaşımla beraber Kartepe'ye geldik. Çağrı arkadaşımın arabası. Renault Captur, daha önceden kendisinde Modus ve hala var gerçi Modus. Opel Astra vardı. Onun incelemelerini çekmiştik zamanında. Böyle arkadaşlar botlarını kiraladık önce. Onun haricinde arka koltukta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Boardlar bu şekilde. Boardların biz bu sefer üst serisini kiraladık. İki tip var. Bir 500 liraya var, bir 600 liraya var. İki seri. Bu sefer pahalı olanından kiraladık. Göreceğiz bakalım değecek mi? 100 lira farka. Aynı zamanda bu birazcık da fiyat videosu da olacak. Neyin ne kadar olduğunu size söyleyeceğim. Biz şu ana kadar 600 lira verdik kişi başı borda. Ona daha bir para vermedik. Yukarıda giriş ücretimiz olacak 200 lira otoparka. Telesiyaj vesaire fiyatlarını da size söyleyeceğim arkadaşlar. Kartepe Kayak Merkezi'nin giriş kısmı buradan giriliyor. Zaten işte Green Park buradaki işletmeci firmanın ismi muhtemelen. Burada girerken 200 lira veriyorduk en son. Şu an ne oldu bilmiyorum. Muhtemelen 200 lira vereceğiz. Evet tamam, fiyatlarda değişiklik olmuş. 200 TL, motosiklet 100 lira. Şurada fiyat listesi yazıyor. Evet arkadaşlar, şu anda Çağrı ile telesiyaja bindik. Ben motosiklet kaskımı taktım. Vallahi çok güzel soğuk kesiyor. Çok da güzel koruma sağlıyor. Çağrı bere ve atkıyla.
Ben bere taktım vallahi hiç kesmiyor. <laughs>
Aynı zamanda güvenlik de sağlıyor bu kask. Üstünde de motosiklet montum var. Altında da Enduro'da giydiğim pantolon var. Yani bence motosiklet kıyafetleriyle oluyor bu iş. Vallahi videoda dik gözükmez ama yani bayağı dik. Arkamızda manzara da güzel arkadaşlar bu arada. Telesiyaja 1000 lira verdik. Tam gün. Kişi başı. Pistlerde karlar biraz erimiş. Hani arada açılmalar var. Görüyorsunuz, bu açıklıklar olmaması lazımdı. Her pist kullanılmıyor şu anda. Bakalım, bizim zaten hep kaydığımız bir pist vardı 10 numara. 10 numaralı pist açık da. Bugün ben biraz 16'ya veya diğer pistlere bakmak istiyordum aslında. Bakamayacağız gibi duruyor. Kayın mı? Çağrı gidiyor. Allah. Oluştu lan. Sağ olun.
Ne haber? Kanka hep burada düşüyorum ha. Evet arkadaşlar, şu anda aracın içinde biraz simit ve sandviç yedik. Şu şekil aracımızı çektik. Botları attık, şu an arabada mola veriyoruz. Ya biz buraya sportif faaliyet amaçlı geldiğimiz için hani çok konfor ve lüks beklemiyoruz. Molamızı verdik, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Bir de bu termostatlara çay ve kahvemiz var. Bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra kaymaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Kaymaya devam.
Evet arkadaşlar, şu anda telesiyajla tekrar çıkıyoruz. Bu sefer normalde dikine video çekiyorum Instagram için. Bu sefer yatay formatta çekeceğim videoyu. Bakın bakalım nasıl kayabiliyor muyuz?
7. kez biniyoruz telesiyaja. 6 kere kaydık. 7. kez kayacağız.
Hedef 10. <laughs>
Bugünkü hedefimiz 10. 10 kere kaymak. Ya biz buraya amacımız sportif faaliyet olduğu için oyalanmadan yapıyoruz arkadaşlar sporu. Hemen kayıyoruz. Telesiyajın başına kadar. Kayabildiğimiz yere kadar. Oradan tekrar binip tekrar yukarı.
Başına kadar kayabilsek zaten fıt fıt gideceğiz anasını satayım.
Telesiyajın başına kadar kaymasak da olsun. Bayağı bir hızlı kaymaya başladık.
Bak boardla bineceğim şeye, makineye. Boardla binip oradan inip kaymaya başlayıp board'dan yine telesiyeje bineceğim. Öyle tasarlanması lazım bunun, aynen.
Evet, hiç ayaklarını çıkarmayacaksın. Ama şimdi iniş yeri biraz sakat. O yüzden şey inemeyiz yani. Yani boardlarla inemeyiz. Normal inerken bile komando gibi atlıyoruz arkadaşlar. Ben ise ekipman olarak bildiğiniz üzere motosikletim kaskını tek kullanıyorum. Çene partım var çünkü. Güzel bir açı yakaladığımı düşünüyorum. Normalde benim bu aksiyon kamerasına göre stick vardı. O stick'i ben şeyde kaybedebiliyorum programda. Onu kaybettiğimde daha güzel görsel çıkardı ama almayı unutmuşum yanıma. Şu ana kadar kaç para harcadık? 200 giriş.
200 giriş, telesiyej 1000, kayak 600,
Telesiyaj 1000, 1000. Kişi başı 1000. Kayak boardlar 600 lira arkadaşlar. Bu kadar.
1800.
1800 yani kahvemizi, içeceğimizi ve yemeklerimizi yanımızda getirdiğimiz <clears throat> kahvemizi, çayımızı ve yiyeceklerimizi yanımızda getirdiğimiz için çok bir masraf yapmadık.
600, 1600, aşağı yukarı kişi başı 1700 liraya falan gelmiş oldu arkadaşlar şu ana kadar.
Evet.
Bir de atıştırmalıklara biraz para verdik. Hadi 100 lira da onlara sayalım. Yani aşağı yukarı 1700 lira şu ana kadarki şey. Yakıt yol hariç.
2000 desen, 2000 desen gene oraya kafadan.
Tabii. Yani şu anda şey yok tabii. Yani yol parasını bu işin içine katmadık. Yol parasını niye katmıyoruz? Çünkü bu biraz subjektif bir şey. Yani atıyorum da Ankara'dan gelen farklı olur. İstanbul'dan gelen farklı yol parası harcar. Bu objektif bir yorum olmaz. Onun haricindekiler bu kadar yani. Çok da ekonomik bir hale getirdik. Telesiyaj bir tek verdiğimiz en yüksek para. Boardlar da kiralık. Yani kendi boardumuz olsa 600 liradan da olmayacaktık. Ama şimdi tabii board'un satın alma maliyeti çok yüksek. Board olsun, botu olsun. Hani o takımları düzmenin maliyeti çok yüksek olduğu için biz onları kiralamaktan yana tercihimiz. Yani onu amorti etmemiz bizim çok uzun sürer. Board'u aldık mı ne bileyim de 5 sezon falan anca amorti etme süresi var ki biz daha acemiyiz bu işte.
5 sezon kayacaksın.
Evet arkadaşlar, şu anda teleşaj bayağı dike çıkıyor. Arkada gözüküyor mu bilmiyorum. Bayağı bir körfez manzarası. Ondan sonra Kocaeli manzarası, Sakarya, Körfez ve arka tarafta Uludağ bile gözüküyor buradan. Yani şu anda gözükmez ama zirveye çıktığımızda gözükür. Çevre manzarası çok iyi. Ben çok beğendim. Daha önceden sisli bir havada geldik. Sisli havada geldiğimizde güzel bir görsel elde edemedik. Çünkü çok kısa mesafeyi görüyorduk.
Evet arkadaşlar, şu anda Çağrı ile beraber dönüş yoluna geçtik. Kocaeli otobanındayız. Arkadaşlar, güzel bir gün geçirdik. Toplam 10 defa kaydık. Bizim için iyi bir kayış. Neden böyle yaptık? Çünkü bir kere bu işe bir zaman ve para ayırdık. Bunun için maksimumu elde etmemiz gerektiği için. Bir ikincisi de şu: ne kadar çok kayarsak o kadar çok öğreniriz. Biz daha sonuçta işin daha öğrenme kısmındayız. Yani ben ilk kaymaya başladığımda son kaymaya başladığım arasında çok fark var bugün içerisinde yani. Tabii pistin de biraz bunda etkisi var. Pistin durumu değişti arkadaşlar. Akşama doğru. Benim için güzel bir gündü. Yorucu bir gündü. 10 kere kaymak gerçekten de insanı yoruyor. Bu işi böyle yani hevesli ve canı sıkılmayacak olan arkadaşlarınızla yapmanız lazım. Burada ben Çağrı'yla yaptım. Çağrı çünkü böyle doğa sporlarını seven biri. Yani spor disiplini olması gerekiyor. Biz oraya mesela eğlenmeye, tamam işte eğleniyoruz kaydıkça ama amacımız kaymak yani. Yani bunun mantalitesinde olmak lazım. Biz bu şekilde güzel bir gün geçirdik. Size toplam harcadığımız parayı da az önce söyledik. Onun dışında bir para harcamadık. 1000 lira telesiyaj, 200 lira giriş ücreti. Yani biz iki kişi olduğumuz için kişi başına 100 liraya geliyor. Bu sayı değişebilir. 5 kişiyseniz daha da aşağı gelebilir. 100 lira o. 1000, 1100, 600 liraya bordu kiraladım. 1700 lira. Tabi içecek mi içecek simit falan aldık. Ondan da 100 lira saysak. 1800 liraya geldi bana bugünüm. Tabi burada aracın akaryakıtı hariç. Aracın akaryakıtını katmıyorum işin içine. Neyse arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.